Hop oh, oh, hop oh. bakalım ne ah. yazmışlar. Ver lan o mektubu. Ne? Hop hop hop. Hop hop aslanlar dur okuyalım. Oh, aslanlar dur. Meram mektubu sikerim oh. ben artık. Tamam. Şşş. Merhaba. Bu sana son mektubum. Yıllardır bana verdiğin sözleri tutmanı bekledim. Sabırla, sab sabırla beni gerçekten sabırla seveceğin günü sabırla bekledim. Laftan öldüreceğim lan seni. Efendim oğlum, efendim. Seni kime aldatıyor biz de bilelim. <gülüyor> <gülüyor> Neyse devam ediyorum. Sabırla. Ben kendi hayatımı değil, kendi hayatımı yaşadım. Şimdi düşünüyorum da bunu kendi isteğimle değil, kendi isteğimle yapmışım. Ben seni hiç sevmemişim. Lan sus. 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 Tutunacak bir aramışım. Lan sus! Çekilin lan! Birini seviyorum. Beş aydır birlikteyiz. Aaa patrağa bak. Uçuyor kuş. Taktım aynısı. Aynen. Şşş civciv. Şşş. Bak bundan sonra sana civciv olmaz. Böyle boynuzlu bir hayvan bulalım oğlum. Daha yakışıklı. Senin o bıyığına sikeceğim ben ama <laughs> Bakacağız, bakacağız. Onunla gidiyorum. Beni bir daha göremeyeceksin. Yuh ulan matrağa bak, vay <gülüyor> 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 Beyler bitmedi, susun. Sana borçlu değilim Civciv. Sana borçlu değilim Ferhat. It was at this moment that he knew he fucked up.

Hasan. Annenizin adı? Balıkesir. Sizin adınız soyadınız? Balıkesir. Annenizin adı? Balık Yıkılı. Babanızın adı? Aynur Sancaker. Teşekkür ederim. Balıkesir. Sizin adınız soyadınız? Balıkesir. Sizin adınız soyadınız? Kadriye. Annenizin adı? Hasan. Babanızın adı? Saas. Sağas. Doğum yeriniz? Samit Ekinoğlu. Annenizin adı? Sait, Sas, Sas. Hayallerimle oynadım Orras bu çocuğu. <laughs>